Hiç demiyorsunuz bu oğlan nerede, bu oğlan nerede? Evet, telefonumu bakımdan aldım, şükürler olsun. Güzel bir arşiv temizliği yaptırmışım. İçerini çöpünü sildirmişim. Biraz da güncellenmesi gerekiyormuş. Onlar birikmiş, kilitlendi telefonum. Neyse ki sonunda kavuştum. Şimdi yengeme gidiyorum. Bu akşam da yengemdeyiz. Evet, canım yengem iyileşene kadar gözümün önünden ayırmak istemiyorum. Hani bir şey olacaksa eğer şahit olayım. Hemen müdahale edelim istiyorum canım yengem. Şimdi bu akşam da dedim yemek yapma. Yine bu akşam onu dışarı yemeğe götüreceğim. Ama ben gene kimseyi yaranamam. Bu Kadir ortadan da bölünse kimseyi yaranamaz. Gene benden kötüsü yok. Dün gece bana ne diyor biliyor musun? Saat bak gece 2 olmuş. Serumun etkisiyle gözlerim gidiyor artık. Kadında tık yok. Sanki şey narkotik. Ondan sonra bana diyor ki gelmiş. Diyor ne anladım ben bundan? Neyden ne anladın dedim. Yatmaya mı geldim buraya? Dedim ki yenge sen hastasın, ben hastayım. Hasta olduğum halde sen hastasın diye geldim. Oturmamı bekliyor. Ben bugün bir kaos kaçırmışım. Telefonum tamirde, yengem beni aradı ki adama dedim ki abi ver telefonumu, yengem arıyor. Ne oldu? Kadir dedi koş, ne oldu? Diyor ki elekçi bir kadın diyor donunu indirdi yolun ortasında.
Ali Beyköy'de bir de Ali Beyköy'ün ortasında meydanda.
Kadın Ali Beyköy'ün ortasında kadın sıvı yağ çalmış. Adam da hırsız var deyince kadın eteğini indirmiş. Bak aynen böyle.
Polisler de orada.
Polislere karşı böyle kıçına vura vura o.
Açtı bile o kıçını.
Yengeme hep anlatıyordum, bana diyordu ki yok onlar şakadır.
Aba.
Nasıl açmış ya?
Ay.
Yengem diyor ki o kara götünü bir de diyor döndü polise doğru diyor. Şap şap. Ya ay.
Ay nasıl ne utanma ne arlanma.
Sen dua et de avucuna işeği fırlatmamış. Ve siz bunun hiçbir videosunu bana çekmediniz.
Oo. Oğlum etrafını
Yok var mı?
Hakkım haram olsun
Abi ara
polisler sardı, görünmüyor ki.
vallahi billahi.
beni dinle. Biz arabadaydık, o görmüş.
Bunlar hiç duymamışlar. Kadınlar çığlık çığlığa bağırıyorlar.
İndim fırından ekmek aldım.
Sağır sultanlar.
Ay, o pis kara götü.
Bir de arabaya edirim yenge bizi niye çağırmadı?
Telefoncu da merak etti. Ben aa va deyince dedim ki abi kadın dedim götünü açmış.
De bekliyor, niye oturdun o zaman?
Kendi oğlu bekleyince nasıl kendini paralıyor ya?
Olmadı.
Biz çıkana kadar ben 10 kere.
İki akşamdır canım yengem
Kız tatlıyı çek çikolatayı.
bizi eve sokmamak için sürekli dışarı götürtüyor. Görüyorsunuz.
Öyle bir hak ediyorum. Oh!
Bak.
Ne güzel ediyorum.
Ah.
Oh çok güzel oldu.
Artık iyice...
Yengeni götürmeyeceksin de kimi götüreceksin yemeklere?
Aynen yengem. Şurada 5 yıl, 10 yıl.
Herhalde. Estağfurullah. Sen var ya gebertirme.
Kız hayır evleniyorum ya o yüzden dedim artık.
5 yıla mı evleniyorsun? Seneye evleniyorsun. Ben de anlatma.
Tabii ilk evlilik zaman.
Söylediğini çok iyi biliyorum.
İlk evlilik zamanları olur da birkaç sene sonra yavaş yavaş eksilir bunlar. Bayramdan bayrama görüşürüz. Arada da Gamze'yi sıkıştırıyor sakın ayağımızı kesme bizim diye.
Korkarım ki sen evlenir evlenmez satarsın bizi. Sana hiç güvenmiyorum.
Balayına gittiğim gibi.
Hiç güvenmiyorum.
Haydi bak.
Aynen.
Kerem var, Atakan var, artık ailenin bekarları onlar.
Sanki onlar da bekar kalacaklar.
Bu arada ben evleniyorum diye Kerem bütün ailedekiler ona kalacak, evin bekar olacak diye hazırlıklara başladı, ben size diyeyim.
Hemen başladı.
Çok sürmeden Kerem de her an sözlenebilir.
Benimki de epey heveslendi.
Ha, peşine Atakan da anahtarı çevirdi.
Aynen.
Çünkü niye Kadir gidince işler bekarlara kalacak, akılları çıkıyor.
Yengen yemek deyince televizyonu açık bıraktı, camı açık bıraktı.
Yengem biliyorsun.
Yok kız, oğlum aşağıda bekliyor. Hemen inin aşağıya dedi.
Ay oğlu aşağıda bir.
Evdeki televizyonu
Sanırsın Sırbistan'dan geldi oğlan. Sabah zaten sizleydi.
Hayır, aşağıda bekliyorum gelin dedi. Onun için yani.
Ah.
Televizyonu kapatsana camı.
Atakan evlenince ben hiç düşünemiyorum.
Aman kocam kapatır.
Oo Engin Ayanıcığım, hayırlı akşamlar, nasılsınız?
Kocam gelir kapatır.
Aile apartman olunca her yerden bir akraba çıkıyor. Hamza sen nişana gelmişsin, halay çekmişsin, ben o kalabalık. Diyorum ki burada gözlüklü bir kadın var, bana bir yerden gözümü sürüyor ama nerede? Çıktık şimdi, gündüz o kıçını düven kadının yerine gidiyoruz.
Ya.
Olay yerinde yengem bana olayı anlatacak. Canlı canlı bir şekilde görmek istiyorum nasıl.
Ay Kadir gerçekten çok utanmazlar lan.
E ben sana dedim ya bizim evin önünde markette kadın kilodunu indirdi avucuna işedi diye.
Ay tövbe estağfurullah.
Polise bağırdı ki benim çocuğum geldi.
Ay insanda azıcık haya olur, utanma olur ya.
Ya bir de sen bana arsız diyorsun. Kaç kere kıçımı açtım ben.
Ay ne arsızlar var bu dünyada.
Aa, biz gene en edepli aileyiz. Nerede yaptı tam olarak?
Çatının şu yanında yanında.
Tam burada.
Aa, belki izimizi vardır.
Ne yapacak İzmir?
Ali Bey
Evet. Akşam yemeğimizi dışarıda yedik. Akşam çayı içinde yolda yengem dedi ki kızlardan birine gidelim dedi. Biz öyle yaptık, Büşra'yı seçtik. Ama sorsanız hafta sonu yengemde geçirdik. Muhteşem bir hafta sonuydu hayatım.
yatak açıyorum ya.
Evet. O Nuh Nebi'den kalma çarşaf takımını altıma seriyor ya. Geceleri nasıl rahat yatıyorum, nasıl. 2.30'da da gelip dürtüyor, yatmaya mı geldin diye. Ama gene de seviyorum ben bu aileyi.
Sen Adana yemiyor musun?
Hastayım ben. Bizim bu ilişkimiz hayatım harikasın. Bu ilişkimiz muazzam bir ilişki.
Buraya gelirken yatmak için gelmeyeceğim.
Aynen öyle. Ay, sabahlara kadar bekçi gibi nöbet tutacağım ben. Kraliçe Elizabeth'le Diana gibiyiz.
Adana yenmez mi?
Samimi gibi görünüyoruz ama için için birbirimizi <laughs> kuyusunu kazıyoruz. <laughs> Selma halam da hiç dünya yası umurunda, çorba kaşıklamanın derdinde. Günde 48 kere birbirine laf sokuk, 32 kere bütün eksikleri birbirine yüzüne vuran, akşamları da hiç umurumuzda değilmiş gibi bu kadar gülüp eğlenen bir aile başka göremezsiniz.
Bir gün kurabiye yapmıştı ya, getirmiştin bize.
Benim güzel olmayan şeyi yapıyor.
Babam attı ağzına, yedi filan.
Ya tamam artık siz daha beni bokun içine sokar sokar çıkarırsın elinizden geldiğiniz kadar.
Babam... Hayır bir dinle. Babam dedi ki. Babam dedi ki.
Ha baban dedi ki.
Bak dinlemiyor ki.
Dinlemiyorum zaten.
Babam dedi ki bu kurabiyeyi kim yapmış dedi.
İyi.
Dedim halam yaptı baba. Böyle yaptı.
Sanki şeker az bunun dedi. Bilmiyorum ki baba dedim halam yapmış.
Ha çaldım şekerinden çaldım.
Yok böyle yaptı. Zaten bir şey de eksik yapmasa da olmaz dedi bu kız.
Bak bak bak.
Bak o bile ezberlemiş.
Ha onun için mi bir şey getirdiğim zaman diyor ki. Bak Zehra ne güzel yapıyor sen.
Ama Zehran gibi inat diyor onu. Sana sevdiğinden değil.
Ama ne size de bir şey.
Zehra dayıma sen ne verirsen ver. Yengem vermesin de herkesinki tatlı geliyor.
Ben de manyaklık ki. Ben size bir şeyler yapıyorum. Bundan sonra ne yapıyorum?
Aynen. De ki kulağının arkasını görürsünse bundan sonra da onu görürsünüz.
Arkasını görürse benden görürsünüz ha.
Ya canım alam kıymetini bilmesinler.
Bundan sonra bu.
Gülüm halam dedi ya.
Ama senin kesme çorbanın yerini hiçbir şey tutmuyor mesela. Ne Gül Hanım alam ne diyor?
Yani güzel olan da güzel diyoruz zaten.
Ya biz ki kakar yaparsa size de ederiz.
Tabii canım kesme çorbası çok güzel.
Kız sen kendini prenses mi zannediyorsun kız ha?
Gel gel
İdil.
Kadir amcana bak Kadir amca.
Evin içinde elbiseyle geziyorsun gece gece. He? Hala nişandan çıkamamış çocuk. Anan nerede?
Sen deli misin? O oyun alanında.
Allah seni kahretmesin, eve basmış yumoşun gözünü.
Ya bak sen ne yaptım.
Ne? Ne kokuyor? Ya canım kuzenim gene döktürmüş.
Ya salak o değil de. Hayır. Yarım saat önce haber verdin.
Hay ıslak. Bir şey diyeceğim, ay kurban olurum. Islak.
Seni sevdiğin kekten yaptım.
Senin brownie'nin meşhur biliyorum ve onu geçen istemiştim, yapmış. Biz de şekerpareyle profiterole almış.
Hem de yarım saat önce haber verdin bana.
Ama bu şipşak bir kek zaten.
Yarım saat önce.
Ellerine sağlık aşkım, harikasın.
Görüyorsun ama bak sana memleketini hatırlatmak için.
Maşallah. <laughs> Büşra inanır mısın, amcam Konya'dan gidip hala dolapta duruyor.
Ağzını çatalım.
Biz Konyalılar bunu asla yemiyoruz. Sadece alıyoruz ve götürüyoruz başkalarına.
Dedim ki Sezer'in kardeşi Konya'dan almış dedim. Kadir memleket hasreti çekiyor ya ona koyayım dedim.
Diyorum ki daha 2 sene önce Konya'ya gitmiştim, aldıklarım buzlukta duruyor halen daha. Biz Konyalılar bunu asla yemeyiz, hediye götürürüz.
Bana oradan şey al.
Niye? Sevgisi var kızın.
Kim ağladı?
Atakan'da Atakan.
Atakan'da kız sevgilisi olmasına bende mi olsun? 6 tane bacının arasında büyümüş. Daha ne sevgilisi olmasını bekliyorsun?
İdil dünyaya geldiği zaman ne zaman haber verdik ağladı.
Kayınço sevgisi mi olacak?
Atakan.
E ne olacak? Biliyor doğumlarda bir sürü yemek yapıyoruz, yiyoruz. Oğlan askerde acından ölüyor o yüzden. Yengem aşırı duygusal düşünüyor her şeyde.
Gelince söyledik o kadar şey yap.
Bakın alt üst takımlarım her bir akrabamda var. Benden çalmışlar. Bak Büşra'ya geldim, üstümü değiştirdim. Yengemde de bir takım şortum. Gene niye Arzuna kertenkelesi peşime dolanıyorsun hala? Makas almak istiyor benden. Bir koy çayımı içeyim ya.
Ay halam, halam kurban olsun seni vereni.
Sürekli bir sevgi. <laughs> Yerim seni. Kıskanıyor halacığım, yapma.
Fesat fesat var.
Öp bir kere de görsün. Öp bir kere de görsün.
Bak bak bak.
Nerede bu tableti?
Canım halam kan çekiyor işte ne kadar da olsa.
Kurban olsun olsun.
Bacımın bacısı yüreğimin acısı. Ah ah.
Bak bir hani.
Şimdi şuraya kusacağım yapmacıklığınızdan.
Elin iyisi olmaz demişler halacığım. Elin iyisi olmaz.
Olmaz halam olmaz.
Ya.
Yapmacıklığınızdan kusacağım şimdi şuraya.
Ama yengem ona diyor ki ititi yemez diyor bizim için.
Aynen. Görmedim.
Bir düğün CD'sinde bile kavga etmeyi nasıl başarıyorsunuz acaba?
Ama ben yenge bakma şekerleri çıkmış.
Ben...
Tabii canım sırf yengesi kendisi hiçbir şey yapmıyor. Allah için.
Hayır su istemiş ki.
Melek melek.
Su istemiş de gelmemiş.
Kanatları eksik.
E geldik Nur'u.
Canımsın, aşkımsın sen benim. Uğraşma, boş ver, biliyorsun. Yaranılmaz.
Ben çok yarandım da.
Ay senin de içinin kini nefreti bir bitmedi.
Şu an gerçekten tam olarak neden tartıştığınızı benim bile
Ben bilmiyorum kadın yine
Benim
anlamadım bu arada.
şekerli.
nişanımda su gelmiş mi gelmemiş mi onu?
Kız 40 kere istedik. Atakan geldi.
Yok yok, kimseye Ben bile çok tartışan bir insanımdır.
Bak Kadir de geldi. Vallahi su gelmedi ya. Yalan mı söylüyorum?
Ama edepsiz değilim canım, tartışan bir
Edepsiz olduğunu biliyoruz ama.
Ya getirmediler kız, getirmediler.
insanım. Gidiyorlar, bir daha gelmiyorlar.
Vallahi benim
Peki bunun suçlusu Selma halam mı?
ya, ben diyorum, o diyor ki getirdiler.
Hayır, salonun sahibi.
Benim yalanlama derdim ya.
Ama ben istedim vallahi getirdiler.
Ama sen onu yalanla, kendini parçalıyorsun.
Yok vallahi getirdiler.
Ay ama böyle birbirinizi yiyorsunuz ya, ben çok üzülüyorum. Ben size 5'er litre şaşa su alacağım.
Ben kaldırıyorum ben yatır aşağı.
Ay yengem diyor ki bu gece niye
Kahve içecek mi?
Yarın altından
yatacaksınız?
Kahve içecek mi?
Yok kanki ben içmiyorum.
gelmedi mi?
Sezar kahve yapıyor.
Ha?
Aa.
Sorar mısın bugün evde ne iş yapmış?
Hiç haberi yok ama hala. Haberi yok ki düştüğünden.
Yengeciğim sen bugün evde ne iş yaptın?
Ev işi. Ev işi.
Anneciğim boşuna uğraşma, bu gece de bize uyku yok. Ayaktayız yengemi eğleyeceğiz.
Uyumaya mı geldiniz? Hepiniz de uyuyorduk.
Kadir iş güç yapmamış.
Büşra dün serum takılmışım, gözüm gidiyor gelmişim ki ne anladım ben bu işten.
Vallahi iş güç yaptı. Nasıl iş güç yapmamış? Kim yaptı, ben yapmadım.
Ellerim gözünü açtı kadının.
Kız kadın şeker içti, bağırıp bağırıp duruyor, bak sinirler sıra sana geldi. Tamam yengem uyumayacağız gerekirse.
Hayır yengeciğim iş yaptım. Aa.
Aa, yani.
Ya şu mutlu günümde de kavga ediyorsunuz ne diyor?
<laughs>
Banyoda şampuan akmış aşağıya kadar.
Niye?
Oralar olmuş vıcık vıcık. Şeyi o altta deterjan kutusundan dolabını
Kadir saçını yıkamış.
Hele biraz daha.
Atakan Muğla'ya çalışmaya gidebilirmiş. Yengem de an itibariyle diyor ki Kadir bana geliyorsun. Dedim ki yenge ben evleniyorum, haberin var mı senin? Kadın hala beni bekar kalacağım zannediyor.
Ya yenge ben evleniyorum falan diyor. Benim oğlum.
Annem de diyor ki yenge o benim oğlum. Yengem diyor ki niye önceden gönderiyordun? Diyor ki o zaman Büşra bekar diyor. Bana geliyordu, Kadir sana gidiyordu. Mübadele yapıyorduk Yunanistan gibi arada. Sonra hesapladım ki benim evlenmeme 9 ay kalmış. 9 ay dedim geldim geldim. 9 ay sonra yaz saçların lüle lüle Kadir sana güle güle.
Çocuğum
Acaba ben evlenince yengem hangi depresanı, antidepresanı kullanacak?
O zaman da şey olur. Gamze Erzurum'a giderse ailesinin yanına işte tek. Sen oraya gelirsin.
Ha bak o arada Erzurum'a giderse kalmaya ben de sana
Aynen.
Depresyonu okullara yüksel.
gelirim. Ne yapacaksın?
Depresyon okulu.
Kerem gelir sana benim yerime.
Kerem benim nasıl yüzünde günler açar Kerem'in.
Aynen Kerem'den önce kapı etsin.
Nasıl beni neşelendirir.
Annem bir köşede oturur, Kerem bir köşede.
Kerem'in gömleğini ütülemekten, bornosunu yıkamaktan, banyo yık...
Aa, havluları yere atmışsın. Bir banyoda duştan çıkartmasın.
<laughs> Hayır. Onca çilesini çekiyorsun, senden de oturmuyor Kerem.
Çatı katından aşağı indiremiyoruz çocuğu. Lan Kerem otursana. Tamam yenge, tamam yenge Kerem ama Kerem'i gören yok.
Kerem ortada yok ya. Kadir miydi sabah kahvaltı önce kalksın, bulaşık yıkasın, çöp döksün, akşama kadar da sohbet etsin.
Yok canım tabii. Çayı koysun hadi yengeye kalk yenge.
Diyor ki yengem ben Kerem'e pek alışamadım.
Yo çok seviyorum bak Kerem'i gerçekten çok seviyorum.
Diyor ya yenge.
Çok efendi.
Taktım ya kadının nişanında.
Ama gözünü seveyim.
Ama ondan muhabbet ısırganla taharet.
Canım kardeşim, ben de çok seviyorum.
Ben bugün ne buldum? Herkes deli gibi bir... Neydi o? Dubai çikolatası, Dubai çikolatası, Dubai çikolatası. Ay neymiş bu Dubai çikolatası? Öldüler kaldılar yemin ediyorum. Ama da kalın bir şeymiş. Dedim ki canım yengemle birlikte tadına bakalım.
Onun içinde şey var. Kadayıf. Antep fıstığı.
Kadayıfla Antep fıstığı varmış. Bak şöyle bir şeymiş. Allah'tan para vermedim. Arkadaşım almış sağ olsun. Yoksa işim yok da millet deli gibi gidip Dubai çikolatası alıyor diye Dubai çikolatası alacak halim yok.
Güzel.
Baklava gibi tadı var.
Tamamıyla satış stratejisi. Herkes gidip alsın diye yapıyorlar. İçinde bildiğin Antep fıstığı var.
Hı.
Markette git Antep fıstığı çikolatanın hiçbir farkı yok. Yalandan gidip para vermeyin.
Şeyin vardı ya baklavalı çikolatası.
Ha?
Aynısı.
Antep fıstığı.
Nasıl?
Antep fıstığı olan her şey güzel. Bu da güzel.
Antep fıstığını bana da sevsen ben de güzel olurum.
Aynen.
Yani normalde güzel değilim yani.
Senin için demedim lan. Çikolata için dedim ben.
Öyle
Ben seni Antep fıstıklı hiç yemediğim için bilemiyorum. <laughs>
Ay sen genelde benim acı diliyle yiyor. Hem gözüyle yiyorum.
Ben sana bir şey yapmıyorum. Sen yapıyorsun. Ne yapıyorsan.
Ağzımı bile açmıyorum. Şuraya 2 gündür şuradayım.
Sen mi açmıyorsun?
Bir tek kelime ettiğimi duydunuz mu?
Hiç Allah için hiç.
Ağzımı açtığımı gördünüz mü? Ne verirse yiyorum, ne verirse içiyorum.
Yok canım.
Şöyle kenarda ızıycık uyuyorum.
Bir şey verip yedirmedim. Sen yedirdin. Allah razı olsun.
Zehirleniyoruz korkusuna ağzımıza bir şey atamıyoruz ya.
Yalanın bassın. Sabah kahvaltı edeceksin.
Ben dışarıdan tost söylemeyi düşünüyorum.
<laughs> Ya.
2 gündür sağlığımı kurdum.
<laughs>
Geçen yediğimizde içinden
Ne çıktı? Bir tanesi var. Öbürü nerede?
sabah 4:37 bizim tek derdimiz yengemin küpesinin teki nerede?
Yengenin değil, ananın, ananın.
Anamın küpesinin nerede? Zukkum ola.
Ananın ananın.
Öbürü ne dedi?
Allah'ım ya Rabbim, buraya yatmaya mı geldiniz, buraya yatmaya mı geldiniz diye diye bize sabah 4:30 ettirdi.
Bir yerde gördüm ben onu bir tane.
Sabah 9'da herkes ayakta, bak ta avcılara gideceğiz. Herkes ayakta sabah 9'da. Yemin ederim uyanmazsanız hiçbir yere gitmez.
Avcılarda ne işiniz var?
Kamil uyuyacağız dedik, kahvaltı yaptıktan sonra gideriz diye sabah 9 demedik ki. Uyumak istiyorum.
Kahvaltıyı 12'de mi yapacağız? Uyuyacağız işte. Ben hani bir akşam yatarız diye düşünmüştüm. Sabah 4:08 oldu. Eğer sağ...
Sen uyudun zaten. Uyudun.
Ben yattım.
Bak gözlerini açamıyorsun.
Gözlerimi kapattım, hep anlattıkların aklıma geliyor.
Hay sen kapısını yedir.
Hiç bahsetmiyorum bile anlattık.
Yok bir de bahset utanmazsan.
35 dakikadır bize neler anlattı. Kendi ailemi bu kadar kötülendiğini ilk defa duydum ama neyse alıştık artık, alıştık.
Bak nasıl bir şeref.
Anne yat artık.
Sen nasıl bir şeref.